Altındiş'le konuşacağım. Mikrobiyolog kendisi, Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ee, Emrah Bey merhabalar.
Nevşin Hanım merhaba, teşekkürler.
Şimdi e, sorduğumuz zaman şunu söylüyor sizin gibi bilim insanları, ya mutasyon normal, tamam virüsler hep mutasyona uğrar zaten diyorlar da. E, madem öyleyse niye bu kadar bir alarm durumu oldu İngiltere'deki bu mutasyonla ilgili?
Zannediyorum önlem alıyorlar. Yani Çin'de mesela ilk çıktığında virüs çok geç kalınmıştı önlem alınmakta ve sonuçları çok ağır oldu. Bir küçük ihtimali dahi gözetip önlem alıyorlar ve çok da iyi yapıyorlar. Fakat gerçekten de virüsler bizim içimizde çoğalırken bizden başka bir insana geçtiklerinde de sürekli değişime uğruyorlar. Bu çok doğal. Burada panikleyecek bir şey yok. Bu ilk mutasyon da değil. Bu koronavirüsü ortaya çıktığı ilk günden beri zaten sürekli değişime uğruyor.
Hı.
Burada kritik soru şu.
Hı.
Bu onu cidden daha bulaşıcı hale getirdi mi, getirmedi mi? Onu da bilmiyoruz. Bu da bir spekülasyon. Sadece şimdi mesela şöyle beni bir mikrop gibi düşünün. Ellerim o söyledikleri mızrak proteini ya da benim etrafımı çevirmiş hücrelere tutunmamı sağlayan proteinler. Bu proteinlerde parmaklarda diyelim küçük bir değişiklik görmüşler. Fakat bunun o hücrelere daha iyi tutunup tutunmamasını, yani daha fazla enfekte edebilip edemediğini şu anda bilmiyoruz. Bu virüs çok fazla artmış. Ondan dolayı muhtemelen bu mutasyonlardan diye tahmin ediliyor. Buna dair hiçbir veri yok. Dolayısıyla şu anda şok olacak, korkacak bu virüsten dolayı bir durum yok ama temkinli olmakta fayda var.
Hı. Peki ben şunu merak ediyorum. Sabahtan beri bu konuyla ilgili haberleri takip ederken mesela Avustralya işte hemen İngiltere'den gelenleri test etmiş. İşte diyor ki İngiltere'den gelen üç kişi de işte biri Güney Galler'den gelmiş, biri bilmem nereden falan. Bu mutasyona uğramış şeklini tespit ettik diye Avustralya bilgi geçiyor. Yapılan bizdeki P C R testlerinde e, bu virüsün mutasyona uğramış virüs olmayıp olma, olup olmadığı test edilebiliyor mu? Nasıl test ediliyor bu?
Şu anda yapılan P C R testleriyle bunu e, test etmemiz mümkün değil. O sadece virüs burada mı değil mi sorusuna cevap veriyor.
Hı.
Bunun için bizim genomunu analiz etmemiz gerekiyor. Yani virüsü izole edip onun gen dizisine bakmamız gerekiyor. Maalesef bu Türkiye'de yapılan bir uygulama değil. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda hangi varyantlar var, Türkiye'ye özgü varyantlar var mı bilmiyoruz. Benim bildiğim bir ya da iki tane şu anda biz e, genom e, yayınladık sadece.
Hı.
Bunların da yapılmasında fayda var tabii ki.
Yani mesela bu İngiltere'de mutasyona uğramış olan virüs Türkiye'ye gelmiş olabilir. Bunu bilemeyeceğiz biz o zaman.
Bunu şu anda eğer genom analizleri yapılıp yayınlanmazsa bile-, bilemeyeceğiz. Ben de böyle bir bilgi bugüne kadar görmedim. Onun için Türkiye'de var mı yok mu bilmiyoruz ama ben dikkati şuna çekmeyi istiyorum. Yani Türkiye'de zaten hali hazırda bir yangın var. Telaşlanmamız gerekiyorsa zaten bu çok ağır vaka yükünden, hastanelerdeki ölümlerden dolayı telaşlanmamız gerekiyor. Yani bizi aşıların ne zaman gelip gelmeyeceğine odaklanmamız gerekiyor. Şimdi birazcık konsantrasyonumuz bozuldu.
Hmm.
Başka bir yere bakıyoruz. Ben niye bu kadar çok büyük bir buradan işte, e, telaş yaşandığını bilmiyorum, anlayamıyorum.
Bu şey konusunda, e, mutasyon konusunda neden?
Bu var. Mutasyon konusu. Evet.
Herhalde hani başlık olarak insanları ürküttü bu.
Evet. Evet.
Başlık olarak aman mutasyon, bir de aşı işe yarayacak mı yaramayacak mı sorusu gündeme geldi.
Ha, o, bu çok
O çok merak ediliyor.
Şimdi tekrar bu el kol metaforuna dönelim.
Hı hı.
Benim koluma bu e, Moderna aşısı ve Pfizer aşısı sadece bu kola göre yapılıyor. Dolayısıyla bu parmakta olan küçük bir değişiklik o kola karşı yapılmış şeyi çok büyük olasılıkla etkilemeyecek. Çünkü çok, kolun çok farklı yerlerini hedefliyor orada oluşan antikorlar. Mikrop içeriye girdiğinde onu kolundan bir şekilde tutacak bağışıklık sistemi. Onu etkilemeyecektir. Bu Çin'den gelen Sinovac aşısında ise bütün mikrobu veriyorlar.
Hı hı.
Yani inaktif aşıda, dolayısıyla onu da muhtemelen etkilemeyecektir. O riski ben de burada takip ediyorum. Buradaki immünologlar ne diyor diye. O risk çok düşük görülüyor. Ondan dolayı da şimdilik telaşa mahal yok. Zaten bu m R N A aşıları çok hızlı da değiştirilebilecek bir teknoloji.
Hı. Öyle mi? Ha, onu soracaktım.
Evet.
Şimdi mesela bir de Çin'den gelen işte bu virüs aşısı var, o daha farklı. m R N A daha farklı. Mesela bu e, virüs bazlı aşıların yani etkili ol, yani onu grip aşısı gibi düşünüyoruz ya bir yerde. Şimdi grip aşısını her yıl olmak gerekiyor. Çünkü işte e, işte grip virüsü değişiyor, e, modifiye oluyor. Onun için her yıl yenisini olmak gerekiyor. Dolayısıyla burada m R N A teknolojisiyle öbür aşılar arasında bir fark olacak mı?
m R N A aşılarını çok hızlı yenileme olasılıkları var. Yani gerçekten böyle virüs eğer aşıdan, bağışıklık sisteminden kaçacak şekilde mutasyona uğrarsa ki bu olasılık çok çok düşük.
Hı.
Bunu zannetmiyorum olabileceğini. Onu hemen çok hızlı analiz edip değiştirebilirler. m R N A'yı tekrardan üretebilirler. Ama her halükarda aşıların gelmesi çok yakın. Aşıların çalışma, çalıştığı gösterildi Moderna ve Pfizer için. Çin'den gelen Sinovac aşısının sonuçları da yirmi üç Aralık'ta Brezilya tarafından açıklanacak. Ben de merakla bekliyorum faz üç çalışmasını. Dolayısıyla tünelin ışığında işte ışık kayboldu mu diyordu de, de biraz önce haberde.
Hı.
Kaybolmadı, şok olunacak bir durum yok. Fakat bizim bu önlemlere, maskeye, mesafeye, kapalı alanlarda çok dikkatli etmeye, önümüzdeki bir toplumun yüzde yetmiş beşi en azından aşılanana kadar çok dikkatli devam etmemiz gerekiyor.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum Emrah Altındiş. Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Diyeyim ve devam.